Gökhan. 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 Ses ver oğlum. Gökhan. Aç gözünü oğlum, ne olur aç. Gökhan. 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 Hadi oğlum. Hadi Allah'ını seversen aç gözünü. Gökhan. Hadi oğlum lan. Aç gözünü hadi. Hadi ses ver Gökhan. Oğlum hadi ses ver lan. Gökhan. Bak kardeşine. Hadi aç gözünü. Dur. Dur, dur, dur. Oğlum ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Böyle olmayacak. Gökhan. Ben şimdi seni doktora götüreceğim, tamam mı? Bak kardeşim burada. Hemen gideceğim geleceğim, doktora götüreceğim seni, merak etme. Geliyorum.
Sen daha fazla yorulma, Hasan gelince beraber yaparız. Geliyorum ben. Çay oldu mu?
Demlenmedi daha.
Bedriye şu telefonunu aç. Şu telefonunu aç Bedriye, şu telefonunu aç.
Allah Allah, kaldı poğaçalar fırında. Kaldı. Kaldı dur. Ay. Oh maşallah. Çulluk gibi kızarmış ha. 5 dakika daha kalsın. Tamam.
Dayan kardeşim. Gökhan az sabret kardeşim. Yetiştireceğim seni, tamam mı? Merak etme. İyiydi, konuşuyorduk, ben ne oldu anlamadım.
Bir hastalığı var mıydı? Kullandığı ilaç?
Bilmiyorum ama nabzı atıyordu, ben kontrol ettim. İyi olacak değil mi? Ölmedi değil mi? İyi şu an. Abi bir şey değil, ölmedi değil mi?
Seyit abi. Çok kötü bir haberim var abi. Gökhan kötü. Çok kötü abi, ölüyor.
Ne diyorsun lan sen?
Hastaneye getirdi. Gökhan kendinde değil abi.
Hangi hastane?
Allende Hastanesi abi.
Ayrılma, geliyorum.
Abi nereye?
Çekil Rıza, çekil.
Arabanın anahtarını getireyim mi?
Kardeşim. Bak iyi olacaksın, merak etme. Tamam mı? Ben buradayım.
Hemen müdahale edin. Sen mi getirdin? Nasıl oldu?
Düştü.
Ne zaman?
Dün. Ama hiç uyutmadık. İyiydi, vallahi iyiydi.
Hiç mi duymadın böyle bir durumdayken hastaneye getirileceğini?
Abi ne bileyim. Bir Kur'an çarpsın, iyiydi.
Kullandığı bir ilaç var mı? Ya da kronik bir hastalığı?
Ben bilmiyorum.
Annesi babası yok mu soracak birisi?
Yok. Yetim o var. Ailesi yok onun.
Tamam sen çık. Yapacağını yapmışsın zaten. Hemen tomografiye. Nörolojiden konsültasyon için bir hoca çağırın. Hemen.
Bak belanı. Seni. Belanı versin.